Transfer gelişmesi geldi. Beşiktaş'la Cenk Tosun yeni sözleşme için anlaşamadı. Tecrübeli futbolcunun adı Fenerbahçe ile anılıyor. Ve bu transfer gelişmesini ekrana yansıttık. A-Spor muhabiri Furkan Yıldız telefonda mı? Şu an değil, birazdan gelişmeleri söyleyecek. Sıcak bir gelişme.
Yani Beşiktaş olmayacağını konuşmuştuk zaten.
Sinyalini vermiştim biraz önce sanırım Beşiktaş'la alakalı.
Yani ve aynen doğru olmayacağını söylemiştik. Çünkü yeni bir teklif almamıştı. Şenol Bey de öyle dedi.
Furkan hattaymış. Hemen Furkan'a soralım. Furkan Yıldız, detaylar nedir?
Koray Baloğlu, çok teşekkürler, iyi yayınlar. Beşiktaş'ta bugün bu saat itibariyle Cenk Tosun tarafıyla Beşiktaş Kulübü arasında yapılan yeni sözleşme görüşmelerinden sonuç çıkmadı. Artık Beşiktaş'ta Cenk Tosun dönemi de sona ermek üzere. Bu anlamda tarafların da yakın zamanda yeniden yeni sözleşme için bir görüşme daha yapmaları da şu aşamada planlanmıyor açıkçası. Son durumu bu şekilde özetleyebiliriz. Beşiktaşlı yetkililerle konuştuğumuzda aslında bu konunun çok fazla ekonomik bir problem olmadığını, yani rakamsal bir farklılık sebebiyle bu anlaşmanın olmadığını söylediler. Sebep olarak rakamsal farklılıkların olmadığını söylediler daha doğrusu. Ek olarak da şunu söyleyebilirim. Cenk Tosun da tabii Süper Lig'den de birçok takımın ismi geçiyor. Fenerbahçe, Eyüpspor gibi kulüplerin ilgisi olduğu haberlerini okuyoruz Cenk Tosun'la ilgili olarak. Buna ek olarak yurt dışından da Cenk Tosun'a özellikle Katar'dan teklifler olduğunu söyleyelim. Kısa süre içerisinde Cenk şu an tatilde, kısa süre içerisinde Cenk Tosun'un da kendi geleceğiyle ilgili artık nihai kararını vermesi bekleniyor. Fakat Beşiktaş cephesi için şunu net bir şekilde özetlemekte fayda var. Beşiktaş'ta eğer çok büyük bir sürpriz gelişme yaşanmazsa Cenk Tosun dönemi artık sona ermek üzere. Taraflar Beşiktaş Kulübü ve Cenk Tosun yeni sözleşme konusunda anlaşmaya varamadılar Koray Baloğlu.
Furkan Yıldız, yeniden masaya oturulmasını bekliyor musun? Ek bir görüşme daha olur mu?
Yok, hayır. Yeni bir görüşme daha olması şu an için beklenmiyor taraflar arasında. Bu bir görüşme daha olursa bu çok yüksek ihtimalle Cenk Tosun'a aslında bir anlamda da veda ve teşekkür görüşmesi olabilir.
Teşekkür ediyoruz. Yani Beşiktaş'ta Cenk Tosun dönemi aslında sona erdi diyebiliriz. Gözüken o şu anda. Furkan'a teşekkür edelim. Az önce konuştuk. Fenerbahçe ile adı anılıyor. Demin Dzeko meselesini de masaya yatırmıştık. Aslında son dönemde Türk futbolcu olarak Beşiktaş'ta en öne çıkan isimlerden birisi değil mi? Yani bir an şöyle film şeridi gibi gözlerimin önünden geçiyor.
Tabii
Şenol Hoca ile yükseliş, ardından Şampiyonlar Ligi muhteşem performans, neredeyse gözyaşları içerisinde uğurlama, çok ciddi bir bonservis geliri, geri dönüş.
bonservis geliri.
Yine işler, önemli işlere imza attı ve bir devir kapanıyor gibi Kartal Yiğit.
Ya öyle gözüküyor. Ben işte söyledim az önce. Şenol Bey ile yaptığım görüşmede de ben onu hissettim. Yani sence işin bittiğini hissettim. Cenk Beşiktaş'ta oynadığı dönemde hiçbir şekilde sorun yaratmayan, artı fedakarlıklar yapan bir oyuncuydu. Yani sakat sakat oynadığını ben biliyorum. Mali anlamda da fedakarlıklar yaptı son geldiğinde. Mesela geçtiğimiz sezon takımın en az ücret alan oyuncularından biriydi. Bakıldığı zaman Everton'a giderek şu ana kadar Beşiktaş'ın tarihi bir bonservis geliri getiren oyuncularından biri oldu.
Yerli futbolcu olarak hala rekor onda.
Yani tabii rekor onda. Bundan sonra kim olur onu bilemeyiz. Belki Semih olacak ama şu ana kadar rekor onda. Sonuçta kulübe kazandırmış bir oyuncuydu. Genel anlamda hatlarıyla baktığımız zaman başarılıydı. Evet, geçtiğimiz sezon istikrar sağlayamadı. Nedenleri vardı.
Kimse aldı ki geçen sezon?
Kim sağladı? O takım zaten kötüydü. Artı sakatlık yaşadı. Yani o sakatlığı yaşamasaydı belki Cenk çok daha verimli olabilirdi. Yani yönetimin kararıdır. Yani ona bir şey diyemeyiz. İstemeyebilirler. Hoca istemeyebilir. Sorun değil. Ama son milli takıma baktığımız zaman yeterli derecede şans bulamasa da ne işler yaptığını gördük. Faydalı olduğunu gördük. Bence yaşı henüz bir santrafor için, bir oyuncu için olumlu. 33 yaşında. Fenerbahçe'de gitse ben faydalı olacağını düşünüyorum. Beşiktaş da kendi çerçevesinden baktığı zaman evet bazı şartlar sunmuş. Bu şartlar belki kabul olmadı. Hayırlısı olsun diyelim. Ama Beşiktaş'ta özleşmiş bir oyuncuydu. Yani onu söyleyebilirim.
Evet. Onur Özkan, Fenerbahçe, Cenk Tosun. Bu takviyeyi nasıl değerlendirirsin? Şu an adı anılıyor. İlgi de vardı.
Aynen.
Muhtemelen belki de Fenerbahçe kulübü de Beşiktaş'la arasındaki sürecin noktalanmasını da
Tabii.
Bugün itibariyle resmi süreç başladı, evet.
beklemiş olabilir. İki kulüp arasında çünkü iki kulüp arasında böyle bir dostluk anlaşması da var.
Doğru.
Yani başkanlar arasında iyi bir süreç de var. Genelde çok topa girmiyorlar yani normalde.
Haklısın.
Transfer sürecinde kulüpler zaman zaman böyle bekledikleri de oluyor. Fenerbahçe'ye katkı yapar mı? Nasıl bulursun? Hem Cenk kariyeri açısından değerlendirelim hem Fenerbahçe Spor Kulübü açısından.
Bir kere Beşiktaş için bence ciddi bir kayıp oldu bu. Yani 11 yabancı evet ama bir de 11 yerli matematiği var. O matematik içinde değerli bir parçaydı bence Cenk Tosun.
Tabii.
Hani arada ne döndü, ne konuşuldu bunu bilemiyoruz. <clears throat> Kırıcı bir süreç mi oldu onu da bilemiyoruz ama bence Beşiktaş yönetimi burada hatalı bir karar verdi Cenk Tosun'u bırakarak. Fenerbahçe tarafı için ise çok iyi bir hamle bence. Şimdi burada bir üçüncü futbolcu aranıyordu rotasyonda. Yerli bir oyuncu aranıyordu. Havuza baktığımız zaman alınabilecek en iyi futbolcu Cenk Tosun bence.
Tecrübesiyle bir kere liderlik özellikleriyle de katkı verebilir. Ben Fenerbahçe'nin Levent Mercan sonrası ikinci resmi transferinin Cenk Tosun olacağını düşünüyorum. Bugün itibariyle Fenerbahçe ve Cenk Tosun arasında resmi görüşmeler başladı. Daha önce görüşme vardı.
Çağlar var bu arada.
Evet pardon. Çağlar hani zaten kiralıktı ya.
Geçtiğimiz sene zaten vardı.
Evet, yeni yüz olarak.
Aynen yeni yüz olarak. Zaten görüşmeler vardı ama senin dediğin gibi Fenerbahçe kulübü Beşiktaş'la bağlarını resmen kopmasını bekliyordu. Bugün itibariyle o bağlar kopunca, yani Beşiktaş kulübü Cenk Tosun'a artık bitti, biz seninle görüşmeyeceğiz deyince Fenerbahçe resmi teklifini yaptı. Ben çok kısa bir süre içinde bu sürecin uzamasını beklemiyorum. Çünkü daha önce bir rakamda anlaşma vardı taraflar arasında, prensip anlaşması. Ben en geç pazar gününe kadar Fenerbahçe formasını giyeceğini düşünüyorum Cenk Tosun'un. Rakamın da aldığım bilgiler işte 35-40 milyon TL civarında bir maaşla, aynen o civarda bir maaşla Cenk Tosun'un Fenerbahçe'ye imza atmasını bekliyorum.
1 milyon euro gibi.
Çok uzamaz bu süreç bence.
Şimdi tabii hakikaten şey çok önemli. 12 yabancının olacağı ortamda kulübenin çok güçlü olması lazım yerli anlamda. Cenk de bu şartlara uyan bir santrafor.
Kesinlikle.
Şimdi bakın milli takımda evet oynamadı ama oynadığı işte o kısa sürede bile ne işler yaptığını hepimiz gördük. Bir Çekya maçı var. Tam bir golcü vuruşu. Yani bir golcüye ihtiyacı var büyük kulüplerin şu an itibariyle.
Bir de ses çıkarmaz. Hani 10 dakika aldın ses çıkartmaz.
Evet.
Kulübede oturtursun ses
Orayı
Bir
çıkarmaz.
soracaktım tam.
Aynen.
abilik yapacak, o da var. Ligin.
Her futbolcu oynamak ister şüphesiz. Hiç kimse
Tabii o
Tabii ki.
yedek kalmayı istemez. Cenk artık bunu, şimdi 33 yaşında Cenk de aslında çok geç bir yaşta değil.
yani değil tabii.
Yani ilk 11 oyuncusu da olunabilecek bir yaş.
Tabii.
Kesinlikle.
Cenk buraya giderken ya ben kenarda otururum diye mi gider yoksa ben Cenk Tosun'um kardeşim, bu milli takımın santrforuyum.
Tabii.
Alabilen varsa formayı alsın ruh haliyle giderse bambaşka bir performans da ortaya çıkabilir o zaman.
Ya kenarda oturmaya tabii ki gitmeyecektir. Yani Cenk gibi ben yakın tanıdığım için söylüyorum. Hırslı, çalışmayı çok seven, tam bir Alman disiplini hayatını Alman disiplini içerisinde yürütmüş bir oyuncu.